Cümleten selamun aleyküm. Biz yine düştük tarla yollarına. Şu kediyi de aç bırakmayın diyenler var. Aha bak tavuk aldım onlara. Tavuk yiyor burada. Bu arada son zamanlarda görüyorum ki beğeni atmayı unuttunuz ya da unutmadınız da çoğu takipçimiz şu an ya köyde ya tatilde ya fındıkta. Lütfen videoyu şu sinek de giderse heh. Videoyu izlemeden önce beğenimizi atalım. Öyle izleyelim. Bir de yeni bir şey daha var. Onu da şimdi söylemek zorundayım. Bazılarına bildirim düşmüyor. Video attığım zaman önüne düşmüyor ya da bildirim gitmiyor. Orada zil var. O zile basın. Bastıktan sonra tümü diye bir yer var orada en üstte. Tümüne basın. Ondan sonra size bildirim gelir. Bunu da unutmayın. Herkes bildirimlerini açsın. Sonra biz de işe başlayalım.
Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Gelin beraber bahçe temizleyelim sizlerle beraber. Buraları temizleyelim. Belki bilmezsiniz, şu mısır yaktığınız zaman böyle aralarını bırakın. Bunun aralarını ben fasulye dikeceğim şu aralarına. Bunlar da çubuk niyetini. Şimdi ben bunları böyle temizleyeyim. Aralarına ben fasulye dikeceğim. Bahçeye kaç günden beri gelmedim arkadaşlar. Fındık topladım abi bizim Melike'ye. Düğündür derken bu aralar bahçeyi aksattım. İnşallah bundan sonra yapacağız artık, yapılacaklar. Ha. Hep yandılar. Domates olsun. Bunlar hep toplanacaklar, ıslatılacaklar. Neyse kızdan fındığından kurtulduk çok şükür ama fındık toplama çok zor. Hele de bir güneş olur. Habile bugün hava serindi. Habile bir serin olsaydı zorlanmazdık. Ben al güneşi topladım ki.
Fındık bitti, serinlik geldi.
Hiç sorma, başımdan öldüm. Başıma girdi güneş. Çok şükür onu burada bitirdik. Allah herkese kolaylık versin.
Bu da hala yiyor. Ye.
Bunlar da mevcut yiyecek. Peki yarın buraya fasulye yaralan arkadaşlar ocak vururum da. Bu salatalıklardan daha olmaz. Abi eğilerini bırakırım buraya, öbürlerini koparacağım artık. Güz şimdi güz şeysi geldi. Sonu. Böyle sizler nasılsınız? İyisiniz. İnşallah iyisinizdir. 2 gün atmadık. Herkes merak etti.
Bu oğlanın maç sevgisi var ya. Anne, biz zaten geçen ne gün canlı yayın yapacaktık da ne günüydü? Dün müydü? Önceki gün müydü?
Pazartesi.
Anne canlı yayın yapalım. O saat öyle 1:30. Ben fındıktayım. Ben başımdan ölüyorum dedim oğlum. Sen yap dedim, ben yatacağım. Yok anne sen beni 10 dakika idare et. 10 dakika değil, ben seni bir dakika idare ederim. Çünkü o da bir başım ağrıyor.
Niye ben yanında olduğum zaman ağırmıyor mu?
He, durmayacaktım ki oğlum, başım ağrıyor, başım.
Saat 1.30'da ben nasıl duracaktım?
Yapma dedim sana.
Yap dedim bana.
Yapma dedim. Ha başım ağrısın yap dedim sana.
Yap dedim. Sen aradın beni gel canlı yayın yap diye.
Ama o kadar geç değil. O kadar geç demedim sana.
Yapacak bir şey yok.
Sen geleydin erken yapaydın.
Trabzonspor'un maçının olduğu gün bilsem ki düğünüm var, düğünü iptal ederim. O derece.
O zaman deme bari ki yapalım.
Sen dedin yap.
Yap dedim de saat 1:30'da demedim sana ya. Allah Allah.
Anne 12'de ben maçtan çıktım. Bana dedin ki gel yapalım. 12'de maçtan çıkıp eve gelene kadar, yemek yiyene kadar hiç düşündün mü yani saat kaç olur?
O zaman olur iki olur işte.
Heh.
İki olur işte oğlum. Evet arkadaşlar abla da bir sataşıyor. Ne yapalım? Yani bu video işi de arkadaşlar gerçekten zor. Her gün mesela atmasak merak ediyorsunuz ki bir şey mi oldu diye. Siz de bize alıştınız, biz de size alıştık. Şimdi bahçedeyim, bahçeyi temizlik yapayım, temizleyelim. Şimdi bunlar bak içinde sararmışlar var. Bunlar toplanacak. Otluğu temizlenecek buranın. İnşallah yarın da bir hava serindir de burayı bir tutalım. İnşallah iyisinizdir. Bir yorumcumuz yazay. Ne yazaydı orada dertli?
Hani kayla almayacaktın.
Kayda almayacağım da bu sefer son şeysini vereyim, bunun cevabını vereyim. Ne yazdı şimdi hatırlat bana bakayım.
Bu kuduruk bir tane bir karı var, kusura bakmayın.
Hem de yazmayı da bilmiyor. Yazmayı da gerçekten bilmiyor.
Adı da Soulflex midir nedir?
Alman mıdır nedir neyin nesi?
Yazdığı şeyi söyleyeyim. İki tane zengin, iki tane fakir yazan var ya. Akşam tekrar yazmış.
Yok söylemeyeceğim da.
Anneni diyor, annem için diyor. Anneni, yani benim annem, anneannemi para için bakaymış.
Ne kadar para?
Bir de ben gözlemledim. Gözlemlerime dayanarak sen ona çok kötü davranıyorsun. Bunları yazmış. Ben de anneme dedim şunları şunları söyle, ben söylemeyeyim diye de.
Senin gözlemlerin çok güzel ama ha. Başka gözlemleri görmüyor musun sen?
Öyle anlatıyorlar ona.
He he, Sofi misin, Sofi misin, nasıl? Bir başka gözlemlere bir bak bakayım, gözlem gözlem mi? Senin gözlemlerin has görmüyor demek.
Yazıklar olsun size. Ya.
Ya kardeşim madem para için Allah'ını seversen bir akıl mantık var. Bir düşünsene be. De ki bu kadının babası öldü. Yaklaşık 5 sene 6 sene yatalak yattı. Ben, teyzem ve annem baktık. Benim dedemin bir dikili ağacı yok. Bak halen de boş eve kira ediyoruz. Anneannemin o bıraktığı eve. Ne bir habile bir ağacı yok bak habile. Ha. Bir dikili ağacı yok. Arsası yok, arazisi yok, evi yok, arabası yok, tarlası yok. Madem para için ben dedeme niye baktım? Öyle değil mi? Niye baktım?
Para için bakılacak.
Aa, vefat etti gitti bir ay sonra, bir ay 2 gün sonra tam bir yıl olacak.
Demek ki
Halen daha benim bak bir şeyim yok, miras da kalmadı bana. Ben niye baktım bu adamı? Demek ki senin anan baban düzse, parası olmazsa sen ona bakmayacaksın. Öyle de.
ne bileyim hiç para aklımıza gelmez.
Madem para için bakılıyor bu yaşlılar.
Ana iş para için bakılır mı? Ana baba para için bakılır mı? Allah'ını severseniz. He? Bu para ne kadar çok bu aralar döndü. Ya döndürene diyeceksin, döndürene. Onu söyletene.
Ay, ay.
Bir de şey, Arife'ye de değil ki sen Arife'nin tırnağı olamazsınız.
Neyse.
Sadece Arife değil. Reyhan'ım, Dilek'im, bütün takipçilerimiz. Meral abla bu arada ellerinden de öpüyorum. Güzel güzel yorumlar yaparsınız. Allah razı olsun. Hiçbiriniz hele sen daha konuşmayı bilmiyorsun. Sen parayı, sen parayı, sen ananı. Sen önce bir Türkçe okuluna bir git. <laughs> Tamam mı? Sofi misin, tofi misin, kofi misin?
Anne Sofi deme. Sofi'nin anlamı başka.
Ya boş ver.
Souflex.
Soples, soples.
Souflex.
Soğukles. Soğukles misin? Soğuk musun? Sıcak mısın bilmiyorum. Neyse ben sana soğuk diyeyim. Yazıların da aynı kendin gibi soğuk. Kardeşim benim soğuk musun? Nesin? Git biraz Türkçe öğren. Türkçe okuluna git de onu güzelce ne yaz oraya. Sen ne ananı sen vuruyorsun. Bir şekilde yazıyor oraya yani. Ha. O zaman aç telefonum yok bende. Sen önce bir okul, Türkçe okuluna git, ondan sonra sen bana yaz. Ben de doğru öğreneyim, doğru okuyayım, ondan sonra sana cevap vereyim.
Anne farkında mısın?
Sen he?
Bu da arızalı. Bu da arızalı.
He, hep arıza geliyor buraya ya. Ha bari tamircilik işleri başlar ya.
Sanayide de büyük para var ha.
Var da.
Oo.
Başlasa işte bak arızalar donat şey yaparız.
Bir arabanın şöyle bir karışık yeri kadar çizilse yani boyatmaya kalksan en az 15-20 bin lira. İyi para var sanayide.
Neyse gel seni tamir ederim ben. Benim mesleğim o. Tamam mı? Soğuk su.
Vay olsun size. Size vay
Onur sen bir de önceki yorumlarını gör. Millet bizim takipçilerimiz göremez ama ben kanal sahibi olduğum için sizin bütün yorumlarınızı görebiliyorum. Bana bir yıl önce de yazsan ben o kullanıcının üstüne bastığım zaman eski yorumlarını görebiliyorum. Yazmış ki çok iticisiniz.
Biz mi siz?
İlk yorumu çok iticisin. Aksine çok çekiciyimdir he. Vallahi.
Gel de iteyim seni o zaman. Gel eşek gitsen sırtına bir semeri koyayım. Gel iteyim seni. İteceğim ya. İterim ben eşekleri güzel iterim. Gel iteyim seni. Gel. Biraz da tamir edeyim seni. Güzelce hem de konuşmanı da düzeltirim. Tamam. Sen yanlış yere şey yaptın gel. Benden çok buradaki takipçiler seni halleder. Bak hemen hemen şey Arife'yi söyledim. Demek ki karnı curna ağrıyor.
Demek takip ediyor.
Yeter bol bol izle beni.
Yoksa niye saldırsın Arife ablaya?
İtici. Semerini de hazırlayırım ha. Semerini hazırlayırım iteceğim seni.
Ha bundan da vereyim mi ona?
Çöl. Yok o kadar günaha girme. Böyle yapma. Sen, ha burada bazen yavukların yükleri oluyor.
Göstermeyeyim mi?
İteceğim ya.
Aa bak ha bunlar.
Aha, eşek gibi yüklerim seni, iterim seni. Ce eşek derim sana, tamam mı? Soğuk su musun? Soğuk misin? Adın da bir tane.
Gerçek adından gel.
Anladın? Sen hiç işin, sen bence sen hiç bize bulaşma. Anladın mı? Sana akıl verenin yanına git. Sofi misin? Sofi misin? Kofi misin?
Bu arada yazdığı dün akşam değil de bu teyzemle fındıklıkta video çektik ya. Oraya yazdığı şey var ya, iki tane zengin iki tane fakir. Sen nereden biliyorsun hangisi zengin hangisi fakir diye?
Domates satarım ya, fakir oldum. Demek ki marketler sataylar fakir. Bütün satıcılarımız satay fakir. Allah'a çok şükür toprağımız var da satayım. Olmazsa Allah olmayanlara versin. Rabbim olmayanlara versin.
Yok öyle mi değiller ona? Fakir mi değiller?
Ya olsun olalım fakir ne olacak? Fakir de insan değil mi? He? Fakir de insan değil mi? Allah'ın yarattığı kul değil mi? Bizim gönlümüz zengin olsun. Ahiretimiz zengin olsun. Olsan fakir ne olur? Yani ne yazar? Çok zenginler geldi geçti göçtü buradan. Ne aldı gitti peşini? Senin gibi abiyle salak olursa o lafları der. Değil mi? Soğuk, soğuk musun? Sofi misin? Kofi misin? Nesin? Fakir de Allah'ın bir kulü değil mi?
Sen fakiri bile rencide ediyorsun fakiri. Demek sen düşküne bile yardım etmezsin.
Kendisi Almanya'da büyük ihtimal. Anladın?
Sen demek ki millete düşkün olana yardım etmezsin. Ha.
Sizin gibi böyle gurbetçiler yüzünden, tabii beş parmağın beşi bir değil. Bizim takipçilerimizin %50'si nereden bakarsan Almanya'da. Gülten abla, Güler abla, Reyhan abla, Arife abla, ismini sayamadığım, unuttuğum bir sürü insan var. Onlar da senin gibi Almanca ama hiç Türkleri hor görmüyorlar yani. Gerçi sen de Türksün. Kimliğinde Türkiye Cumhuriyeti yazaydır ama yani
Almancı olur da Türk Müslümanım.
Almanya'ya gidince adam mı oldun yani?
Ha ha.
Para birimin değişince kendini insan yerine mi koymaya başladın?
Olsun kardeşim sen bize de fakir de çok şükür elhamdülillah. Olalım fakir boş ver. Ekmek istedim senden ya onun için. Çok istedim ekmeğimi kabini kırdım. Allah'ımın adına çok şükür. Sen öyle milleti hor gör. Bana bak Allah'ıma çok şükür bizim her şeyimiz var. Rabbime şükür. Önce sağlıkla huzur lazım bize. Gerisi boş. Sen bence ne yap biliyor musun? Ben de sana akıl aramaz. Sofori müdür? Sotori müdür? Nedir abinin adı?
Sofles.
Sofles. Sofles. Sos diyeyim sana. Sos. Sen bence bak benden sen akıl aramazsın. Sen fakiri de rencide etme. Eğer benden sana tavsiye belki öteki dünyada belki bilemeyecek bir şey kazanırsın. Elinden geldi mi bir fakiri gördün mü? Böyle başını okşa da ver ona bir şey çok tamam mı? En azından dersin Allah razı olsun. Tabii ki sen bu Allah'ın Allah'ı da bilmezsin ama.
Sende de utanma yoktur. Bu akşam da yazarsın bana şimdi.
He he. Sen Allah'ı da bilmezsin ama neyse ben sana gene bir diyeyim. Sen kimseyi küçümseme. Fakiri de küçümseme. Yaşlıyı da hastayı. Ben anamı babamı para için hiç bakmadım. Yer her yerde herkesin de var. Anladın mı canım benim? Heh. Ama ne yapar Allah? Öyle bir Allah da çarpar ki seni ve senin gibilerini. Anladın? Sen konuşuyor musun değil misin? Benim umurumda değil.
Anne onların yapraklarını niye kesiyorsun?
Demin dedim ya.
Ne?
Fasulye dikeceğim seni de.
Tamam kökünden kessene.
Niye? Çubuk olarak koyarım ben.
Fasulye çubuğu yapacaksın onları.
Aralarını dikeceğim.
Ha.
Temizleyeceğim için de oğlum.
Mısır var ha bunda mesela.
Bunu alacağım. Küçüklerini kesiyorum. Aralarını dikeceğim çubuk. Büyük ara fasulyeleri. Ha buna dursun. Satacağım burayı. Yarın ben perşembe biliyorum ha.
Ya.
Rabbim ne eylerse güzel eyler Rabbim.
Domatesler de var mı?
Yani bilir oğlum yarın satacağım bunları.
Nasipsem Allah izin verse yarın ıslatılacak. Hep yandı, her şey yandı. O kadar bir sıcak var. Türkiye'de, ay, sadece bura değil. Köye gittim arkadaşlar. İnanır mısınız? Islatışınızda fayda da yok. Köyler bile kurudu. Yaylalar bile kurudu. Yağmurlu ya yayla ya, yağmur. Her yer kurak. Allah'ımıza şükretmiyoruz da sen de fakir değilsin. Kurban ettiğim Allah bize fazla verir. Şükürler olsun diyelim.
Bu da yedi, şimdi ağzını siliyor ki. Ola. Rıfkı. Bak bak. Elini mi siliyor? Elini yalay. Ha. Tavuğu hep yedi. Tavuğu hep yedi.
Öyle arkadaşlar, sizler iyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Sevenlerimizden inanır mısınız var ya, gerçekten ha bu video işi dediğim gibi gerçekten çok zor ama sizin için bırakmayırız.
Anne karpuzlarda var mı hiç minik de olsa?
Çok bu sene çok karpuz öyle. Ya yıkıldı.
Yok mu?
Havda vardı ya, o da gümbürtüye gitti. Dün bir şeye gitti, kum toplamaya gittik de orada Melike'nin arkadaşı. Ayşe abla da göstermiyorsun diyor. Dedim oranın vakti zamanı var dedim göstermeye. Var zaman dedim. Bir işimi halledeyim dedim. Ondan sonra ben oraları hep göstereceğim. Onun için arkadaşlar Allah'ıma çok şükür yıkıldı da ne oldu? Uşaklarım sağ olsun. Sağlığımız olsun. Rabbim sağ olsun.
O anda gözüm kaldı, onu kopardı.
Hangisi?
Salatalıkta.
Ha o şişmeni mi?
Avurdu bak.
Ha bu ne mi?
Tohum he.
O tohum dursun. Onlar tohum da hatta tohumları ayırdı.
Devasa bir şey. Dur göstereceğim onu. Bildiğin yılan. Bu tohum olarak ayrılmış. Anne, bu zaten kopmuş.
Hı. Hı?
Kopmuş bu.
Hı?
Ya da ben mi kopardım onu? Yo, bu kopmuştu. Yok yok bak abi. Ay, ula. Ne olacak bu?
Çürüdü.
Çürümedi de bu kopmuş.
Hı hı. Ha burada kenarlarda dursun. Biraz. Tarladın anladın yok. Korkmuş anne, ne olacak bu? Dursun yerinde oğlum, temizleyelim da.
Ne bileyim. Ama şimdiden ayırsan onu bir şey olur mu tohum?
Ne ayrısı? Tamam da tohum olacak o. Onlar şimdi öyle elecekler. Ben bunları suda çıkaracağım. Suya koyacağım.
He.
Çivitleri çıkacak.
Ondan sonra bir şey var. Eski bir çorabın içine süzdürüyorum bunu. Kurutuyorum onları. Domatesden böyle. Orada birkaç tane domatesim var. Onun büyük büyükleri ben dedim ya ayırıyorum onları. Seneye sağsak selimsak yapardık da yer hep beraber yine. Aha temizlenecek. Oğlum karpuz bu saatten sonra olmaz. Karpuz zamanı geldi kış. Bunlar da yok olmaz.
Ama var onda ha.
Hani?
Çiçek var.
Çiçek olsa ne olur? Geldi kış. Akşam sonra karpuz mu olacak zaten?
Olmadı ya bu sene.
Olmaz olmaz zannediyorum.
Bir senesi çok olduydu.
O senesi tıktım da o. Bu sene geç kaldı tıktım ha bak. Ne var buna, ne bekleyeceksin? Ne hayır var ha bunda?
Dur. Yazık gitti.
He, bu yazık idi, bu olacak öyle. Olsa ben bunu yazık eder miyim?
Belki olur.
Sen bahçe işinden anlamayız.
Bugün hava serin ama ha. Renk. Renk.
Buralara pazar günü mü? Ha burası.
Bu elma yenir mi şimdi? Yenir de.
İyi mi? Babanla yaparız burayı nasipse.
Ha bunu yiyeceğim.
Burayı satırım. Babanla ocak vurur. Bunları iyilerini atar orada seneye.
Bunu yıkarım da şöyle yer.
Ne olmaz? Bostan ha bu salatalıklar abi iyiliği tazeleyin. Ha bunların üstüne atacağım.
Şunlar da domatesler.
Ya bu ıslanacaklar hep yandılar. Yandılar öyle şey.
Gitti.
Aslında bu da olmayacak ama ha bu da niye duruyor burada? Ha bu nerede koydum ha buraya şimdi? Baba. Fasulye yerin. Daha iyi. Bak bir tane karpuz var mı? Görüyor musun?
Şunlar ne?
Hangi?
Dur. Az önce çevir tersini. Lan nereye kayboldu? Ha bunlar ha. Ha bunlar çiçekler. Ha bunlar.
Tatlı bunlar olmaz da bak şimdi çiçek var ya, bak şu çiçek hani nedir abi?
Ha bak. Ha.
Bak şimdi bu çiçek olmaz. Bu çiçeğin yanında bak şimdi mesela karpuz olacak.
Ha var.
Aha bak var. Aba.
Ziyan ettin onu.
Olmaz bu saatten sonra tatlı. Bu saatten sonra karpuz yiyeceğiz, satılıyor yersin.
Karpuz yiyecektim. O satılması ayrı.
Bu sene karpuzum yok. Ha o da vardı da gitti.
Karpuz satılmıyor mu? Satılır. Alır, yer. Çok aynı karpuz ya. Bu sene biz doğru karpuz yemedik arkadaşlar. Alayım karpuzuyla çeyreğinin çeyreğini. Ama şey ne diyeceğim, hiç yiyen yok eden yok. Kavun yedik bu sene çok kavun. Kavunu seviyoruz. Hatta giderken gene alacağım. Anacığım da seviyor kavunu. Giderken dedim alırım gene kavun da. Fasulye yemeğimizden var. Bitti mi fasulye yemeği? Ya tuz da? He, pilav bitti mi?
Bitti.
Akşam ne yiyecek? Haşlama yaparım.
Duymadım.
Gideyim eve bir haşlama yapayım. Erken çıkacağım buradan arkadaşlar. Bugün hava serin ama inşallah.
Fasulye yemeği güzel bitti. Tost makinesinde güzel bir şeydi.
Fasulye tost <laughs> şey mi? Tost yaparsın. Yemek yemeli de dalga geçiyor bir yandan bak. Tost yiyorlar. Bunlar yemek, bu fasulye yemeği sevmez. Sadece şekeri yer. Taze yemez.
Kavurmasını yap bakayım, 20 yemeği mi?
Onu iyi işte.
Ha.
Kavurmayı ye ama yemeği yemez. Ver onlara tost yesin. Sucuk. Kaşar peyniri. Tostlan var yapsın yesinler. Yemekle bak şimdi yemek değil. Tostlan yiyelim. Ama tost da yanıyor arkadaşlar. Kahvaltı şeyde yanıyor. Akşam dedim bunu oğlum yap yemek canım çek şey tost. Çok şükür Allah'ıma aç değil.
Güzel yaptın mı?
He, güzel yap. Aç değil, açık da değil. Çok şükür. Hiçbir şeyin de olmazsa orada çay kayna, zeytin, ekmek ye. Yeter ki sağlık olsun, huzur olsun. Önemli değil gerisi. Öyle arkadaşlar.
Ya bunun gözleri hastalıklı mı? Alo.
Değil mi?
Ha bunun.
Yok.
Yo, niye öyle mavi göründü ekranda?
Gel Sipsicim gel. Yedi bak ellerini sileyim. Gel annem gel. Hiç ayrılma benden arkadaşlar. Hiç hiç nereye gidersem peşimde. Hiç benden ayrılma. Geçitten arabaya bineyim, arabaya binecek benden bile. Ya eve getireceğim bunu ev. Biri gidiyor biri kalıyor. Ha, bak. Şimdi doydun mu? Doydun mu aşkım? Doydun mu? Hı? Dilem buradan sana selam olsun. Aklımdayken de değil. Numaran yok bende aşkım. Al kaydedemedim bunu. Demek kim aradı gene? Bizim oradan bir daha orada kaydedin dertli. Yasemin de herhalde. Nasıl oldun canım? Ameliyat olacaktım. Bana yazar mısın aşkım benim? Aklım kaldı sende canım benim. Bu arada da kimseyi de arayamadım. Fındıktaydım. Düğün, hatta bu akşam gene düğün var. Safiye ablanın gelin düğünü var. Baban dedi bana ki bu akşam nikahı var. Ha, uygulamada var ya.
Nikahına ne işin var? Git düğününe.
Düğün yapar adı Yaman'dı. Ne ararım adı Yaman'ı?
Ben daha düğüne müğüne gitmem. Bu saatten sonra gidecek olduğum tek düğün kendi düğünümdür.
Davetiye vermiş. Murat amcana vermiş. O da kaybetti onu. Davetiye vermiş onu da
Gelini kim ya Sefiye abla?
Türkiye'de.
Onun ne evleniyor?
Kızı.
Kızı.
Nikahı var bu akşam orada.
Hasan abinin kızı mı?
Heh, Bu akşam da onun nikahı var.
Ha.
Saat 8'de aradı beni var ki Murat kaybetti ki duruyor. Vallahi düğünden vallahi yorulduk da. Neyse yine gidecek oraya da akşama 8'e giderim oraya. Bir öyle şey yapar mecbur. Evet arkadaşlar, videomuzu şimdi kapatalım. Buluştuk sizlerle. Allah'a çok şükür. Allah kimse kimseyi eksik etmesin. Sizleri de Allah şifa versin. Abi kediciğimiz de abi benden hiç ayrılmaz. Ya bu var ya baba bu hiç ayrılmaz. Hiç hiç. <laughs> Bunu buraya herhalde biri bıraktı. Aldı sütü duruyor akırdı.
Ama Allah'a çok şükür ilk kez bir erkek kedi var burada.
Fareler hasiyet yakalasın. Çok.
Mesele fare değil anne, boş ver.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu da kapatalım da eve gidip yemek yapacağım, bir haşlama yapayım.
Sakın çapkınlık yapma. Çok dişi kedi var burada.
Uy, yok yok sakın ha. Kısırlaştıracağım seni. Yok yok, burada çok kedi var burada. Biberlerim, halkadaki biberlerimi bir görseniz hep kırdı onları. Diyelim daha gelen doğuran bırakan benim yanımda. Bura aynı şey. Barınak. Ha şimdi gelirken dedim oğlana ki anne istedim abi köpeklere bir şey yok vermeye. Orada maması bitti. Getir onlara bana orada gömük bir şey et bir şey tavuk bir şey. Getirdi Linda yedi yedi. Ebileğine baktım eşeliği saklay onları. Şimdi kapatalım arkadaşlarım. Buradan size kucak dolu sevgiler. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Bol bol yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Delileri Sofya'da güzel bir cevap da verelim ona. Bütün Tahir Arife hakkından gelir onu. Sevgi Arife. Güler Şahin'im buradan seni öpüyorum. Gülten Şahin, Gülten Eraydın.
Eray'dı.
Bütün takipçilerimizi seviyorum. Dileğim de var orada. Dilek'cim seni öpüyorum. Söyledim bana ki Ayşe Hanım evini çek diye. Fasulye tavası yaptı. Aşkım benim. İnan eve bile giremiyorum. Evimi çekeceğim size dedim. Hap dışarı işini halledeyim. Fındık işini halledeyim. Evime artık gireceğim bundan sonra. Bu tarla işte biliyorsunuz ben evde duramayırım. Bir kişi Ayşe bir kişi hep istiyorsunuz. Her şeyi istiyorsunuz benden ama arkadaşlar canım benim. Ay şimdi gitsem de evimde kızım olsa da hep yemeğim pişmiş olsun, evim ovarılmış olsun. Ama olmaya gidip de ben böyle apar topar yapınca size ben video çekemiyorum. Onun için hepsi sırayla inşallah hepsi de olacak. Buradan hepinizi öpüyorum. Kucak dolu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.